Çok önemli iki başlık var. Nitelikli mi, basit mi? Doğru cevabı bilen ne olur? Ben bildim hocam, ben doğru kabul ettim desin. Böyle kafam karışmasın, en azından erken seçim sorulabilirse aklımda böyle kalsın demiştim dedi. Üçün beşin lafını yapmayın, erken seçim yapalım desin meclis. bir otuz bir diye sırala, tamam mıdır? Erken seçim, zamanından önce yapılan seçim, ara seçim, arada yapılan seçim. Öğrenci diyor ki hocam teşekkürler. Tahtayı sildim, hemen geldim. Evet gençler, bir önceki video çok uzamasın diye bir yere orada kestim. Sonra artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne dedim en son ben bir önceki videoda, takip ediyor musunuz? <laughs> Kontrol ediyor gibi olayım. Bir yasama yılında, ne demekti yasama yılı? Bir yıldan bahsediyordu değil mi? Bir yasama yılında en fazla üç ay tatil, en fazla on beş günü geçmemek şartıyla aralar verilebilirdi. bir Ekim açılış, otuz Eylül kapanıştı. Yılbaşı gibi düşünüyordum. Ve bir Ekim hangi güne gelirse gelsin açılış yapacaktık değil mi? Bu süre içerisinde aslında bir, o bir Ekim'den otuz Eylül'e kadarki geçen süreye biz aslında yasama yılı diyorduk. Şimdi burada şöyle bir durum var. Meclis tatile gitti, tamam mı? Ya da ara vermiş. Diyor ki eğer olağanüstü bir şey olursa ne olacak? Hemen aklına on beş Temmuz gelsin. Şimdi on beş Temmuz'da meclis tatilde, e, böyle bir durumda, yani böyle olağanüstü bir şey olduğunu düşün. Meclis tatildeymiş ya da ara vermiş. on beş Temmuz zamanında hemen akabinde şimdi kalkışma oldu ve kaldı ya, hani devamında darbe gerçekleşemediği için e, hemen olağanüstü halde ilan edildi hani akabindeki süreçte. Şimdi böyle bir durumda ne yaptılar bize? Bütün vatandaşlar dedi izinler iptal. Herkese de görevine geri gelecek. Yurt dışında olanlar hemen geri gelecekler dedi. Eğitim için mi gittiniz? Sağlık için mi gittiniz? Gezmeye mi gittiniz? Herkes geri gelecek ülkeye dedi. Değil mi? Böyle bir durum vardı hatırlıyorsanız. Vatandaşların hepsini ülkeye hazır ve nazır dikti. E kusura bakmasın da ben geliyorsam o zaman benim vekilimin de gelmesi gerekmez mi? Çünkü o da benim vekilim, hani benim gıyabımda ben demek çünkü. O yüzden diyor ki eğer olağanüstü bir şey olursa ve bu olağanüstü bir şey olduğunda meclis tatilde veya ara vermediyse meclisin hemen gelmesi lazım. O yüzden diyor ki bu üç aylık tatile veya araya denk gelen bir şeyde olağanüstü bir şey olduğunda dikkat ediyorsunuz, olağanüstü bir şey olacak bu arada. Yani şey olmayacak. Yani çok özleştik hadi bir buluşalım ya, bir görüşelim mi falan değil. Neden? Çünkü adamlar anayasal haklarını kullanıyorlar. Yani böyle hem tatil ve ara vermek gibi hakları var ve anayasal hakkımdan beni geri bırakabilecek tek ihtimal vardır. O da kimse kusura bakmasın ama olağanüstü bir şeyin olmasıdır. Eğer diyor ülkede olağanüstü bir şey olursa bir Cumhurbaşkanı, iki meclis başkanı sizi doğrudan toplantıya çağırabilir. Yani meclisi toplantıya doğrudan çağırabilir. bir iki derken sıralama gibi değil, kimler çağırabilir kısmını gösteriyorum. Şimdi şöyle düşün, milletvekilisin, tatildesin, tamam mı? üç aylık, en fazla üç ay olan tatilde bir yere gitmişsin. Yurt dışında olabilirsin, ülkede deniz kenarındasın, köyündesin, kasabandasın. Telefonda bir yerde. Abi geldin, telefonunda bir cevapsız çağrı, Cumhurbaşkanı.
Ne hissedersin <laughs> böyle bir durumda? Bir telefonu bir elime aldım. Cumhurbaşkanının cevap, cevapsıza düşmüş bir de yani. Böyle bir durumda ne haldeysen toparlan gel, bil ki olağanüstü bir şey oldu. Şimdi düşününce Cumhurbaşkanı dediğiniz makam kişi üzerinden gitmiyor. Burada hep makamları anlatacak çünkü. Fikstir. Kişiler geçici ama makamlar bakidir bu devlet içerisinde. Ki makamlar da değişebilir. Biliyorsunuz ki başbakanlık makamını kaldırdı. Tabii Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanlığı gibi makamlar Allah korusun çok büyük bir şey olması lazım ki onların gitmesi lazım. Şimdi makamdan herhangi biri kimse Cumhurbaşkanı diye ya da Cumhurbaşkanlığından bir çağrı gelmiş, telefonumda cevapsız. Ya böyle bir durumda öğrenci diyor ki hocam hemen hazır, ceketimi bile iliklerim, geri dönmeye korkarım. Ben anlarım ki olağanüstü bir şey oldu. Kesin beni aradığına göre adam nirvana çünkü. Cumhurbaşkanlığı makamı ülkenin nirvanası. En tepede. E ben de milletvekiliyim yani düşününce. Beni aramışsa demek ki olağanüstü bir şey var. Adam devletin başkanı çünkü. E meclis başkanı. E meclis başkanı da benim başkanım. Şöyle düşün. Sen milletvekiliysen senin adın yasamanın üyesi. Meclis başkanı olunca yasamanın başkanı oluyorsun. E bir tık da herhalde sınıf farkı da var. O yüzden diyor ki Cumhurbaşkanı, yani sen tatildeyken telefonda meclis başkanı ve Cumhurbaşkanının telefonun çağrısını gördüğünde hemen gerçekten pılını pırtını topla yola düş. Geliyorum diye, ne oldu beni niye aradınız diye değil de geliyorum ben anladım diye yola çıkmanız lazım. Ve tatildeyken bu ikisi dışında milletvekili olarak kimseyi muhatap almıyorsunuz. Yani ben milletvekiliysem sadece Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı telefonunu açarım. Geriye kalanların hepsini otomatik meşgule bağlayabilirim. Açmayacağım çünkü. Niye? Çünkü benim anayasal hakkım var ve ben o tatil veya ara verme hakkımı kullanıyorum. Değil mi? Hemfikiriz buraya kadar. Şimdi şöyle bir şey var. Doğrudan çağırma Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı'na verilmiş ya, bundan başka kimseyi muhatap almıyoruz. O yüzden şöyle bir durum var. bir bölü beş milletvekili ki yüz yirmi milletvekili yapar. En az yüz yirmi milletvekili. Normalde beni yüz yirmi değil dört yüz yirmi milletvekili de arasa otomatik meşgule basarım. Ama Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı aradığında otomatikman gelmek zorundayım ya. yüz yirmi milletvekili Meclis Başkanı'na gidiyor, diyor ki Meclis Başkanım, e, Sayın Başkanım, bizim böyle bir hakkımız yok. Biz çağıramıyoruz. Olağanüstü bir şey oldu. Sebep de bu, görüyorsunuz. Bizim çağırma hakkımız yok. Lütfen meclisi toplantıya çağırır mısınız diyor. Ve meclis başkanı buna istinaden meclisi toplantıya çağırıyor. Şimdi bu cümle bana meclis tatilinde veya ara vermedeyken toplantıya çağırmanın, olağanüstü sebebe istinaden toplantıya çağırmanın iki ihtimali olduğunu gösterir. Meclisi toplantıya ya doğrudan çağırabilenler var ya da dolaylı olarak çağıranlar var. Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı dolaylı, pardon doğrudan çağırabiliyorken bir bölü beş milletvekili Meclis Başkanı aracılığıyla dolaylı olarak çağırmış oluyor. O yüzden bu çıkmış da bir sorudur. Kurumlarda çok kullanılır. Öncül gibi düşünün. Cumhurbaşkanı, iki Meclis Başkanı, üç de bir bölü beş milletvekili olsun. Şimdi böyle de vermiştir. Başka bir şey atarsa da şıklara, çok genelde vatandaşlık dörtlü öncül kullanmaz ama dikkat edin. E, yukarıdakilerden hangileri meclisi bu bu durumlardayken olağanüstü sebebe istinaden toplantıya çağırabilir? Cumhurbaşkanı, meclis başkanı doğrudan.
Kimler dolaylı çağırabilir? Dolaylı olarak çağırabilen tek e, milletvekilleri var. bir bölü beş milletvekili yani yüz yirmi. Bir ihtimal daha var. ÖSYM henüz bunu kullanmadı ama kullanırsa da Türkçe muhakeme önemli burada. Yukarıdakilerden hangileri meclis tatilde veya ara vermedeyken meclis toplantıyı çağırabilir derse. Yani doğrudan veya dolaylı bir diye bir şey atmazsa o zaman hepsini kabul etmek zorundasınız. Yani çünkü çağırabilir mi? Çağırır. Dolaylı ama çağırabiliyor. O yüzden doğrudan çağırma Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, dolaylı çağırma bir bölü beş milletvekiline aittir. Dikkat ediyorsunuz buna. Şimdi tahtayı siliyorum. Hemen önemli bir başlıkla devam ediyoruz. Tahtayı sildim, hemen geldim. Çok önemli iki başlık var. Yani ben bütün başlıkları da çok önemli diyorum ama yasama ünitesi içerisinde bir iki tane, bütün başlıklar tabii ki önemli de bir iki tane yere böyle biraz ya değişiklik vardır ya da birazcık sorular geldiğinde takılacağınız yerleri biliyordur ÖSYM. Onlardan bir tanesi bir, seçimlerin yenilenmesi ki biz buna günlük hayatta erken seçim diyoruz. İki, ara seçim. Seçim süreciyle alakalı kısma dikkat edin. Seçimlerin yenilenmesi yerine ben erken seçim tabirini kullandığımda e, lütfen şaşırmayın. Ya da günlük hayatta erken seçim dediklerinde şaşırmıyorsunuz. Tamam mıdır? İki başlık da çok kıymetli. Yani bir kalbi, bir böceği, bir yıldızı hak ediyor yani gerçekten. Ama şimdi erken seçim ya da seçimleri, şimdi seçimleri yenileme kararı alırsanız e, erken seçim yapmış oluyorsunuz. Ya da erken seçim kararı alırsanız seçimleri yenilemiş oluyorsunuz. Yani otomatikman birbirine çok e, bağlı şeylerden bahsediyoruz. Erken, Abdullah, erken seçim ne demek? Ne demek erken seçim Abdullah?
Bir şeyin öne alınması hocam işte erken erken alınması.
Peki milletvekillerini kaç yıllığına seçiyorduk biz?
Beş.
Beş. Oo. Peki ne zaman yaparsam erken seçim olur?
Dördüncü yılda yaparsan, üçüncü yılda yaparsan erken olur işte.
Niye mesela iki ay kala yapsam olmaz mı beş yıla?
O da erken hocam.
O da erken olur. Peki seçim olmuş bir ay sonra yeni bir seçim daha yapsam?
O da erken seçim hocam.
O da olur değil mi? Zamanın erken demek zamandan önce yapılan seçim demek değildir. Orada bir süre yok. Buna dikkat et. Şöyle demedik mi biz? iki bin on sekizde seçim yaptıysak hayat rutin seyrinde devam ediyorsa, bir şey gerek yoksa iki bin yirmi üçe kadar devam edecek demektir. Ben altı yüz milletvekili artık demeyin değil mi? Meclis seçimini yaptım. Artı Cumhurbaşkanlığı yaptım. iki bin yirmi üçe geldiğimde yine meclis seçimini, yani genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimini yapacaktım. İşte ben şurada seçim yaparsam erken seçim. Yani şunu bu tarafa çekersem manasında. Şurada yaparsam daha erken seçim. Şurada yaparsam öğrenci hocam o da ayıp olur artık diyor. Hiç alakası yok. İşte ayıp olmaz. Almışlarsa böyle bir karar, şartlar sağlanmışsa hiç de problem değil. O zaman demek ki erken seçim dediğiniz ya da seçimlerin yenilenmesi dediğiniz şey zamanından önce yapılan seçim. Şimdi burada dikkat etmem gereken şey şu.
Artık halen daha kuvvetler ayrılığı ve görevler ayrılığı ilkesi bize tabii ki devam ediyor ama sadece biz yasama ve yürütmenin seçimlerde göbeğini birbirine bağladık. Neden? Çünkü genel seçimler ve Cumhurbaşkanlığı seçimi artık beş yılda bir aynı gün yapılacaktı. O zaman şöyle düşün, ben erken seçim kararı alırsam, dolaylı olarak erken seçim yaptığınızda iki tarafın seçimi etkilenmiş oluyor. Yani yasama ve yürütme seçimini erken yapmış oluyorsun demek değil midir? O yüzden bu sebeple erken seçim kararı almaya bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi, iki, Cumhurbaşkanı yetkilidir. Neden? Çünkü bu karar ikisinin seçimini etkiliyor. O yüzden yukarıdakilerden aşağıdakilerden hangisi erken seçim kararı alabilir gibi bir soru sorduklarında ya meclis diyeceksiniz ya da Cumhurbaşkanı diyeceksiniz. Tek meclisin olduğu yerlerde gençler genel kurulda duymaya hazır olun. Bu böyle aklınızın bir kenarında kalsın, tamam mıdır? Cevabın sadece, sadece T B M dediği yerlerde T B M Genel Kurulu tabirini soru kalıbında çok fazla geç, geçirir. Şimdi birazdan bir şey verdiğimde soruda nasıl geçirdiğini de söyleyeceğim. T B M yerine T B M Genel Kurulu gördüğünüzde bilin ki orada meclisten bahsediyordur, tamam mı? Şimdi diyor ki T B M e, erken seçim kararı nasıl alsın? Üye tam sayısının üç bölü beşi ile en az, yani üç yüz altmışla alabilir. Ben gene ortalığı mı yıktım? Şimdi burada şöyle bir şey var gençler, dikkat etmeniz gereken, her şeye dikkat ediyoruz ama üç bölü beş milletvekili en az Meclis Genel Kurulu'nda erken seçim kararını vermiş olacak. Bu iki bin on yedi değişikliği. Ben bu tarz durumlarda oran bilmeniz taraftarıyım. Matematikle aranız çok iyi ise sayı bildiğinizde orana gidebilirsiniz ama sınav esnasında böyle çok sakin olmuyoruz ya, yani o stresi yönetemeyip karıştırabiliriz. O yüzden altı yüz milletvekili var zaten, bütün bölünmelerde küsuratlı sayı çıkmıyor. O konuda çok şanslısınız artık. üç bölü beş milletvekili derseniz bence üç, yani rakam da kullanabilir bu arada. Hani üç yüz altmışa altı yüzden gitmek bir tık daha kolay ama üç yüz altmış dur altı yüzün kaçta kaçıydı kısmını sınav esnasında zaman kaybettirmesin. Öncelikli olarak ne olursunuz oran bilerek gidiyorsunuz, tamam mıdır? Peki. Meclis Genel Kurulu'nda üye tam sayısının en az, yani altı yüz milletvekilinin en az üç bölü beşini. Yani şöyle bir şey olacak burada. En az üç yüz altmış kişi biz seçimlerin yenilenmesini istiyoruz diyecek. Kabul edilecek. En az üç yüz altmış kişi. O zaman seçimler yenilenecek ve erken seçim yapılacak. Dolaylı olarak şöyle de bir şey olmuyor. Yani diyelim ki biz üç yüz altmış kişi dedik. Biz sadece üç yüz altmışımız gitmiyoruz. Otomatikman bütün seçimlere, yani herkesin başını birden yakmış oluyorsunuz. Sadece burada dikkat etmen gereken şey şu. Meclis bu erken seçim kararını alıp seçimleri yenilediğinde meclisin sürekliliği diye bir ilkeden bahsettim ben yasamanın ilk girişinde, hatırlıyor musunuz? Öyle kilidi vurup kapıda öyle gidemezsiniz yani orası. E o zaman işte bu adamlar gidiyor. Biz erken seçim kararı aldık, haydi gidiyoruz diye gidemezler değil mi? Çünkü süreklilik esas. Böyle bir durumda da süreklilik esassa eskiler yenileri gelene kadar beklemek zorundadır. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Peki bir şey soracağım.
Anayasa tarihi kısımlarına giderek umut ederim bunu doğru cevap verirsiniz. Şimdi üç bölü beş yani üç yüz altmış. Sizce nitelikli çoğunluk muydu, basit çoğunluk muydu? İşte bunlar bizim için önemli, haberiniz olsun. Nitelikli mi, basit mi? Doğru cevabı bilen ne olur? Ben bildim hocam, ben doğru kabul ettim desin. Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey yapmıştım ben. sıfır ile altı yüz arası, böl şurayı üç yüze. Şuradakiler basit, şuradakiler nitelikli. üç yüz altmış nerede olur? Burada. O zaman meclisin erken seçim kararı alması nitelikli çoğunluk gerektiren bir konudur denir, değil mi? Şimdi iki bin on yedi değişikliğiyle meclisin erken seçim kararı alması üç bölü beş oldu ve bu sebeple de çok şanslısınız. Burası çok sadeleşti o yüzden. üç bölü beşte öğrencim bir şey dedi ki hocam dedi biz de böyle çok e, erken seçim çok sık yaptık ya bu aralar dedi. Böyle şöyle kodladım ben dedi. Yani maşallah bizimkiler de hiç üçün beşin lafını yapmıyorlar. Hemen de erken seçim yapıyorlar dedim. üç bölü beşte de çok oran olunca böyle kafam karışmasın, en azından erken seçim sorulabilirse aklımda böyle kalsın demiştim dedi. üçün beşin lafını yapmayın, erken seçim yapalım desin meclis ve üç bölü beş. Genel kurulu nasıl kullanacak? Soru şu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre T B M Genel Kurulu'nda hangi çoğunlukla alınan kararla seçimler yenilenebilir ya da erken seçim yapılabilir? Genel kurul tabirini gördüğünüzde korkmayın o yüzden. T B M Genel Kurulu deyince ha T B M'den bahsediyor, altı yüzden bahsediyor gibi algılamanız lazım. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı'na. Diyor ki meclis üç bölü beşle işte erken seçim kararını aldı, seçimleri yeniliyor. Tabii Cumhurbaşkanı da başını yakmış oldu, geriye kalanların da yenisi gelene kadar da bekliyorsunuz, bu kadar. Cumhurbaşkanı'na gelelim. Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alırken gençler, herhangi bir şarta, herhangi bir nedene, herhangi bir sebebe ihtiyacı yoktur. Çoğunluk tabii ki o adam tek başına, yani Cumhurbaşkanı'nın üçte bir beşi falan diyecek haliniz yok. O yüzden çoğunluk zaten yok. Anayasada beklenen ya da anayasada olması gereken şartlar gerçek, şöyle bir şey yok. Yani Cumhurbaşkanı şöyle bir şey yapabiliyor demektir bu maddeye göre. Şu meclise bakıp hepinizden nefret ediyorum ve hepinizi kovuyorum deyip erken seçim kararı alabilir. Gerçekten de böyledir bu arada. İşte bu çok ilginç bir şey oldu. Öğrenci Emir dedi ki hocam bu ne kadar saçma. Yani nasıl dedi o zaman dedi Cumhurbaşkanı padişah gibi dedi geliyor halkın seçtiğini dedi. Hani o zaman yürütme yasamadan daha mı üstün dedi yani. Bu madde böyle kalsaydı böyle olurdu ama şunu hatırla. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle milletvekilliği seçimi yani genel seçimler birleştirilmemiş miydi? Birinin erken seçim kararı öbürünü de etkilemiyor muydu? Yani böyle bir durumda Cumhurbaşkanı canı istediği an hiçbir sebep, hiçbir şart sunmadan erken seçim kararı seçimleri yenilerse amiyane tabirle kendi kafasını da sıkmış olmaz mı? Böyle bir durumda neden? Çünkü meclis erken seçim kararı aldığında Cumhurbaşkanı başını yakıyorsa Cumhurbaşkanı erken seçim kararı aldığında sadece meclisin seçimleri mi yenileniyor? Yo, beraber yapılacak diyor. O zaman kendi kafasını da sıkmış oluyor ve bu sebeple Aslında anayasal tedbiri bununla beraber almış oluyor. Yani Cumhurbaşkanı istediği zaman erken seçim kararı alabilir ama kendi seçimleri de yenilenir deyip hemen akabinde zaten yani bunu hazır, yani komisyon zaten tabii ki bunu biliyor, haberiniz olsun. Burayla ilgili gelebilecek dikkat etmem gereken bir oran gençler. İki, Cumhurbaşkanı'nın hiçbir şart olmadan e, böyle bir şeye karar vermiş olması, haberiniz olsun diyorum ve ara seçime geçiyorum. Ara seçime geldik. Şimdi erken seçim, zamanından önce yapılan seçim, ara seçim, arada yapılan seçim. Öğrenci diyor ki hocam teşekkürler. Yani teşekkürler ama ne olduğunu bir görme. Evet, arada yapılan seçim ama nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Şöyle bir bak. Şimdi iki bin on sekiz, iki bin yirmi üç değil mi? Böyleydi. Bekle. Ara seçim deyince aklına sadece meclis gelsin. Sakın burada Cumhurbaşkanı yok. Tamam mıdır? Burada sadece meclisle ilgili bir şey konuşuyorum. Sadece meclisi konuşacağım. Sakın buraya Cumhurbaşkanı'nı atma. Şimdi bu iki yasama, bu yasama dönemi içerisinde gençler, ben gittim iki bin on sekizde genel seçimlerde altı yüz milletvekili seçmiştim ya. İşte ben bu altı yüz milletvekili seçerken bu adamların tapusunu mu aldım? Yani bu adamlar ölemez mi? İstifa edebilir, kaybolabilir. Aynı bileyim suç işler, yani hüküm giymiş olamaz mı yani? O yüzden ara seçim dediğiniz ne biliyor musunuz? Şu dönem içerisinde, şu arada eksik olan yerleri tamamlamak için yaptığınız yamalama işlemi. Ara seçim yamalamadır. Nasıl yamalama olacak ama şöyle düşünün. Diyelim ki Ankara'dan iki milletvekili istifa etti. Biri de intihar etti. İntihar ediyor, hiç intihar eden milletvekili denk gelmedik ama faraza. Böyle bir durumda Ankara'daki milletvekili sayısı azaldıysa nüfusa göre belirleniyor diye millet. Yani Türkiye'de en çok milletvekili sayısının İstanbul'da olması ya da bazı şehirlerde bir milletvekilinin ya da iki milletvekilinin olmasının sebebi oradaki nüfus o kadar demek ki. Ona göre temsili belirliyorsunuz ya. E o zaman demokrasi sarsıldı sanki, yani benden üç tane milletvekili eksik. E o zaman böyle bir durumda diyor ki hadi Ankaralılar, eksiğiniz var, sandık başına. Mersin'de mi bir milletvekili kaza geçirdi ve öldü? Hadi Mersinliler sandık başına. İstanbul'da bir şey oldu ya da atıyorum Malatya'da bir şey oldu. Hadi Malatyalılar. O zaman ara seçim ne biliyor musunuz? Eksikliği tamamlamak için sadece eksikliğin olduğu yerde yapılan seçime ara seçim diyorsunuz. Yamalamayı böyle yapmaz mısınız? Yani şimdi ceketimin burası delinmişse her yerimi yamalıyorum. Yo, şurayı yamalıyorsunuz değil mi? O yüzden ara seçim dediğiniz şey eksiği kapatmak için. Çünkü istiyorum ki o altı yüz güzel koltuklu meclisim altı yüz kişi de olsun. altı yüz olsun illa. Eksiklikleri kapatmam lazım. Bunun için de yaptığım şeye ara seçim diyorum. Tamam mıyız? Erken seçimle ara seçim arasındaki ana fark ne? Erken seçim zamandan önce yapılır ve otomatikman bütün seçmenler gelir, sıfırlanmış olur çünkü yeniden başlatırsınız. Ara seçimde bütün seçmenler gelmez. Eksiklik neredeyse sadece eksikliğin olduğu yerde yapılan seçimse sadece onlar gelir. Hemfikir miyiz buraya kadar, değil mi? Şimdi diyor ki şöyle bir durum var. Eksiklik var ve eksiklik mi tamamlayacaksın? Anayasa diyor ki bu meclisin inisiyatifinde. Yani meclis isterse böyle bir karar alabilir. Zorunda değildir. Altını çizerim. Yani meclis isterse ara seçim kararı alabilir. Yani bizim eksikliğimiz var ve ara seçim yapmak istiyoruz der. Fakat Şimdi dedik ki Ankara'da hadi Ankaralılar pazar günü sandığa, hadi Mersinliler, hadi Diyarbakırlılar, ne bileyim hadi İzmirliler diye çağırıyorum. Bu da çok dağınık olmadı mı ya? Yani ülkenin sanki her pazar günü bir yerinde seçim var gibi. Diyor ki çok dağınık oldu. E, seçimle ilgili şeye bakan da Y S K. Ay ya şimdi Yüksek Seçim Kurulu da bu kadar dağınıkla her hafta her hafta buna da hani sistemli bir şey olsun. O sistem için diyor ki gelin bir havuz dönem belirleyelim. Havuz dönem ben kullandığım bir tabir, böyle bir şey yani tabii ki anayasada böyle bir şey geçmiyor. Havuz dönemden kastım şu: eksiklik mi var kardeşim diyor. Tek bir gün ortak belirleyelim. Nerede eksiklikler? A şehri, B şehri, C şehri de hangi şehirlerdeyse. Herkes aynı pazar günü gelsin, seçimleri yapsınlar. Ertesi gün meclis inşallah kaldığı yerden tamamlanmış olarak devam etsin diyor. Disiplinli ve aslında sistemli olan bu değil midir ya böyle baktığımızda, değil mi? Diyor ki o yüzden meclis ara seçim kararı almak zorunda değil, meclis inisiyatifindedir. E, meclis bu kararı oldu ki yani ihtiyacım var ve ben ara seçim kararı almak istiyorum derse diyor. Havuz dönemi belirlemek için üç tane kural vermiş. Dikkat et şimdi. Kural olarak K O diye yazacağım, dikkat ediyorsunuz. Kural olarak ara seçim bir kere yapılır. Yine kural olarak ara seçim ilk otuz ay yapılamaz. Yine kural olarak ara seçim son bir yıl yapılamaz. Şimdi beklemenizi isteyeceğim be. Bu böyle bir sıralama, ben bu, bu sıralamayla veriyorum çünkü bir şey bağlayacağım bu arada. bir otuz bir diye sırala, tamam mıdır? bir otuz bir diye sıraladım, dikkat et buna. Meclis inisiyatifinde olan ara seçim kararını eğer meclis bu inisiyatifini ara seçim yapma yönünde kullanırsa, o zaman kardeş diyor ilk otuz ay yapmasın, son bir yıl yapmasın. Bak aradaki havuz döneme bak. Orada da yaparsan bir kere yap diyor. Gel bunu bir bağlayalım. Ne dedim? Diyor ki ilk otuz ay yapamazsın. Bir tık daha mı gitseymiş? Şöyle gitsin hadi. Son bir yıl yapamazsın. Kuralı tabloya uyguladım. Sadece buna bakın, tamam mıdır? Şu ara seçim, şunu ben bir alayım kafanız karışmadan. Zaten gördünüz ara seçim olduğunu. Bir görün orada. İlk otuz ay yapamasın. Son bir yıl yapamasın. E kardeş o zaman burada yapabilir demek değil midir bu? Değil mi? İşte havuz dönem dediğim bu. İlk otuz ay yapma, son bir yıl yapma. Diyor ki burada da yaparsan bir kere yap. Tablomu göstermiyor mu? Var mı sıkıntı? Hemfikir miyiz buraya kadar? Okey. Şimdi bir kere yap, ilk otuz ay yapma. Dediğim gibi tabloyu al direkt. İlk otuz ay yapma, son bir yıl yapma. Arada da işte o belirtilen dönemde de yapacaksan bir kere bir gün karar al, yap tamamla kaldığı yerden devam et. Değil mi? Şimdi hukuk disiplininde şöyle bir şey var. Eğer bir cümle kural olarak veya genel olarak diye başlıyorsa hemen şunu yapıştırırız biz otomatikman. Ha, o zaman bunun istisnası var demektir. Kural olarak bu, genel olarak bu ama diye devam ediyor çünkü cümle bizim kafamızda. Ha, demek ki o zaman bunun istisnası var. İki tane istisnai durum var. Ve bu iki tane istisnai durumda gençler ara seçim yapmak zorundasınız ve bu ara seçim yapma zorunluluğuyla alakalı bazı kuralları es geçeceksiniz. Tamam mıdır? İlk istisna, birinci istisna. Şimdi ölen, istifa eden altı yüz milletvekiline baktım. Tamam mıdır? Meclise bakıyorum şimdi. Ölen, istifa eden, kaybolan, hüküm giyen, başına bir şey gelen, yani eksi işte altı yüzden başladım ya, beş yüz doksan dokuz, eksi bir, eksi iki diye gidiyor. Eğer diyor üye tam sayısının altı yüz, yüzde beşine tekabül ederse bu eksikliğiniz, İlk iki kuralı dinlemeden ara seçim yapmak zorundasınız. Eğer yüzde beş eksiklik olursa, yüzde beş eksiklik altı yüzden otuz kişi yapar. Eksi otuz olduğu an platformda sinyal yanmaya başlıyor demektir. Böyle bir durumda hemen diyor üç ay içinde ara seçim yapmak zorundasınız. Gel bunu bir de tablonun üzerinde kullanmış olalım. Şimdi diyor ki ilk otuz ay ara seçim yapılamaz. Değil mi? Ana kuralım buydu. Bak şuraya bakma, istisnaya bakma. İlk otuz ay yapılamaz. İlk otuz ayın içerisinde gençler şurada yüzde beş eksiklik oldu. Baktım çarpı koydum. Diyor ki yap. Olabilir. Hiç dinleme bunu. Şurada bir daha yüzde beş olsun. Yap. Bir kere yaptım ara seçim ben. Meclis kendi inisiyatifiyle böyle bir karar aldı. Yaptıktan sonra yüzde beş eksiklik oldu. Şurada yüzde beş oldu. Diyor ki kuralı dinleme. O zaman ilk iki kuralı şurayı şöyle komple şöyle dinlemeden yüzde beş eksiklik yazabilirsin. yüzde beş eksiklik karşısında ilk otuz ay, yani otuz ayın içerisindeyseniz, e, henüz otuz ay geçmemiş olsa da bir kere ara seçim kararı alınmış olsa da üç ay içerisinde ara seçim yapmak zorundasınız. Fakat yüzde beş eksiklik varsa bir yıl kala ara seçim yapılamaz maddesi hükmünü devam ettirir. Bu genel futbol kuralı gibi düşünün. Maça eksik oyuncuyla başlayamazsınız. Tam kadro girmek zorundasınız. Ama sakatlanan olur, kırmızı kart gören olur. Maç bitiyor zaten. O yüzden eksik oyuncuyla kapatabilirsiniz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi geldim geldim. yüzde beş eksikliği tamamlattı bana her ihtimalde. Son kısma geldim. Şimdi yüzde beş eksik, yüzde doksan beş tamam değil midir bu? Şimdi yüzde beşi tamamlamak için son bir yıl içerisinde ne kadar kaldığını da bilmiyorum yani en fazla bir yıl var çünkü. Bu yüzde beşi tamamlamak için boşa masraf yapacağıma yüzde doksan beşte idare etsem de, yani kapatsam sezonu da yeni yasama dönemi zaten gelmeyecek mi? Maksimum, maksimum yüzde doksan beşle idare edeceğin zaman zaten bir yıl olacak yani. O yüzden yüzde beş eksikliğiniz varsa son bir yıl kala halen daha ara seçim yapamazsınız. Hemfikir miyiz buraya kadar? Şimdi ikinci istisna ve son istisna. Diyor ki bir seçim bölgesinde veya seçim çevresinde hiç temsilci kalmazsa, mesela diyelim Ankara için gideyim. Ankara'daki milletvekillerinin hepsi aynı uçaktaydı ve uçak havada infilak etti. Hepsi de öldü. Genelde böyle şeyleri çok denk getirmemeye çalışıyorlar da. Ee, öyle bir şey olsun.
Şimdi seksen bir ilin sekseninin temsilcisi var, Ankara'nın yok. Böyle olmadı mı baktığımızda? E, o zaman kimse kusura bakmasın ama hiç demokratik değil ve demokrasinin karşısında hiç kural dinlenmez. O yüzden eğer bir seçim bölgesinde veya seçim çevresinde hiç temsilci kalmazsa, hiç kelimesinden yürü, hiç kural dinlemem. Ben tablonun üstünü çizerim direkt. Böyle bir durumda hiç temsilci kalmazsa hiç kural dinlemeden doksan gün sonraki ilk pazar günü ya da doksan, yani doksan günü takip eden de diyebilir. Sonraki ve takip etme aynı manada. doksan gün sonraki ilk pazar günü ara seçim yapmak zorundasınız. Haberiniz olsun. Şimdi buradaki ihtimallerde dikkat etmem gereken şey şu. Normalde ara seçim kararı almak meclis inisiyatifindedir. Meclis isterse ara seçim kararı alabilir. Eğer ara seçim kararı alacaksa şu istisnaları görmeden tabloyu çizdir bana. Bir kere ara seçim kararı alacaksınız. Alabilirsin eğer böyle bir şey istiyorsan. İlk otuz ay ara seçim yapamazsın. Son bir yıl ara seçim yapamazsın. Bu kurallara uygun bir şekilde karar alıyorsan al diyor anayasa. Sonra anayasa, aynı anayasa diyor ki bazı durumlar var, istisnai haller. Bu halleri de düzeltmem lazım. Mesela üye tam sayısının yüzde beşinde bir eksiklik olursa ilk iki kuralı dinleme. Eğer hiç temsilci kalmazsa hiç kural dinleme. Hatta çok kısa, çünkü bu birazcık önemli. Şuraya böyle kısa kısa bir göstermiş olayım, tamam mıdır? Ara seçim mi dedi bana? Ara seçim deyince sadece meclis düşünmemi gerektiğini biliyor muyum? Cumhurbaşkanı yok mu? Sıralama mı diyor? bir, otuz, bir diye sıraladım. Değil mi? Çünkü sıralamayı böyle yap demiştik. bir, otuz, bir. Ara seçim bir kere yapılır. İlk otuz ay yok. Son bir yıl yok. Kısa yazıyorum. Hemfikir miyiz buraya kadar? bir otuz bir. İlk ikisi istisnalar da böyle bölünecek. yüzde beş eksiklik, hiç temsilci kalmazsa. üç ay içinde doksan gün sonraki pazar gibi algılayabilirsiniz. Çok üzgünüm. üç ay içinde ve doksan gün sonraki ilk pazar tabiri matematiksel olarak aynı değildir. Yani hesaplama yaptığınızda da sayısalcılar gayet iyi bilirler. üç ay içinde dediği, pazara denk getirmek istediği için üç ay aş- aşamayacak hangi aylarda olduğunuzun ve pazara atıyorum maksimum altı gün önce falan gelebiliyor zaten. Öyle bir şey olabilir. doksan günü sonraki ilk pazar olduğu için de maksimum doksanı bitireceksin. doksanıncı gün pazara gelmiyorsa maksimum doksan altı olabiliyor da zaten yani baktığımızda. O yüzden matematiksel hesap aynı değil. Niye aynı yazmamışlar hocam? Ee, bilmek zorunda mıyız? Çok üzgünüm, bilmek zorundasınız. Yani anayasayı yaparken sınavlarda bu ayrıntı çok önemli. Çünkü matematiksel olarak da uygulamada da ona göre yapılacak kısmı çok da umurlarında değil tabii ki. O yüzden biz sınava girdiğimiz için bilmek zorundayız. Haberiniz olsun. Bir kere yaptım. İlk otuz ay yapamadım. Son bir yıl yapamadım. yüzde beş eksiklik olursa ilk iki kuralı dinlemeden üç ay içerisinde hemen ara seçim yapıyorum. Eğer hiç temsilci kalmazsa tabloya at. Hiç kural dinlemeden doksan gün sonraki ilk pazar ara seçim yapıyorum. Umut ediyorum bu iki başlık olmuştur. Ara seçime çok dikkat. Erken seçimde de üç bölü beşte yani nitelikli çoğunlukla iki bin on yedi değişiklikle karar alındığına dikkat ediyorsunuz. Ve erken seçim ara seçimi de bununla beraber kapatıyorum.